Merhaba arkadaşlar, yeni bir derste beraberiz. Konumuz omurgalı hayvanlar. Omurgalı hayvanların genel özelliklerine bakacak olursak, omurga ile başlayan bir iç iskeleti vardır tamamında. Altta sinir kordonu ve sinir ipi, sırtta pardon, sinir kordonu ve sinir ipi bulunur. Omurga bulunur hepsinde. Omurganın içerisinde de yer alan bir sinir kordonları var. Tamamında dolaşım sistemi kapalı kan dolaşımı şeklindedir arkadaşlar. Hiçbir üyesinde açık dolaşım bulunmaz. En basit omurgalı olarak amfioxus verilebilir. Solunum organları yutak ile bağlantılıdır. Balıklar, kurbağalar, sürüngenler, kuşlar ve memeliler olmak üzere çeşitleri var. Önce balıklarla başlayalım. Balıklar arkadaşlar solungaç solunumu yaparlar. Yani sudaki çözülmüş oksijeni alırlar. Dolayısıyla balıklar havadaki serbest oksijenden faydalanamazlar. Yumurta ile çoğalırlar. Çoğunlukla bunlarda yavru bakımı görülmez. Dış döllenme görülür. Tabi istisnalar da vardır. Döllenme olayı ana canlının vücudunun dışında gerçekleşir. Ancak bazı türlerinde iç döllenme de gözlenebilir. Gelişmeleri sırasında başkalaşım geçirmezler arkadaşlar. Yavrularını sütle beslemezler. Kalpleri iki odacıklıdır. Bir karıncık ve bir kulakçık olmak üzerinde. Kalplerinde daima kirli kan bulunur. Ama kalpten solungaçlara gönderilen kan solungaçlarda temizlendikten sonra kalbe uğramadan doğrudan vücuda yayıldığı için her ne kadar kalplerinde daima kirli kan bulunsa da vücutlarında temiz kan dolaşır. Bunlar değişken ısılı canlılardır. Yani soğukkanlı canlılardır. Çevre sıcaklıkları vücut sıcaklıklarını belirler diyebiliriz. Çenesiz balıklar, kemikli balıklar ve kıkırdaklı balıklar olmak üzere 3 grupta incelenebilir. Öncelikle çenesiz balıklarla başlayalım. Şurada şekilde bir çenesiz balık şekli görüyorsunuz. Bunların notokort denilen bir sırt ipleri var. Ve bu çubuk biçiminde omurgaları kıkırdak yapısında olan çeneleri ve yüzgeçleri bulunmayan bir balık sınıfı demektir bu çenesiz balıklar arkadaşlar. Yaşayan türlerinde gövde pulları ve gene gerçek anlamda çene yapısı bulunmaz. İskeletleri kıkırdaktan oluşmuştur. Kemikten değil, kıkırdaktan oluşmuştur. Yine oksijeni çift solungaçlarıyla alıyor bu canlılar. Kemikli balıklara baktığımızda işte hepimizin bildiği işte hamsi, mezgit, sazan, kefal kemikli balıklara örnek verilebilir. İskeletleri kemik yapıdadır arkadaşlar. Bizim balıkların hani kılçıkları var diyoruz ya, işte o kılçıklar aslında nedir? Bunların kemikleridir.
Değişken vücut sıcaklıkları vardır. Yani soğukkanlı canlılardır. Kapalı kan dolaşımı görülür. Omurgalı hayvanların tamamında olduğu gibi. Yüzme keseleri bulunur ki bu kese suyun farklı seviyelerdeki basınç değişikliklerine karşı balığı koruyan bir kesedir arkadaşlar. Yine vücuda su girişini önlemek için vücut yüzeyi mukusla kaplanmıştır bu canlılarda. Kıkırdaklı balıklara baktığımızda işte köpek balıkları ve vatozlar bu grubun en ünlü üyeleridir. Bunlara neden kıkırdaklı balıklar deniyor? Çünkü bunların vücutlarında hiçbir şekilde kemik bulunmaz. İskeletleri bütünüyle kıkırdak dokudan yapılmıştır. Bunların kalpleri iki gözlüdür. İşte beyinleri oldukça gelişmiş, koku alma duyuları özellikle oldukça gelişmiştir. Yine bunların vücut sıcaklıkları değişkendir. Yani soğukkanlı canlılardır. Bunlarda iç döllenme görülür. Yani döllenme dişi balığın vücudunda gerçekleşir kıkırdaklı balıklarda. Ayrı eşeylidirler. İşte biraz daha önce örneğini verdiğimiz köpek balığı, vatoz, elektrik balığı, kedi balığı bunlara örnek verilebilir. İkinci omurgalı hayvan grubumuz kurbağalar ya da diğer adıyla amfibiler, çift yaşamlılar da deniyor bunlara. Kurbağalar ve semenderler bu grubun en ünlü iki üyesidir. Larva döneminde solungaç solunumu, ergin evrede akciğer ve deri solunumu yaparlar. Bunlar başkalaşım, ya da metamorfoz geçirirler. Hayatlarına larva, iribaş denilen larva şeklinde başlarlar. Metamorfoz geçirerek tamamen kurbağa şekline dönerler. Yumurta ile çoğalırlar. Dış döllenme, dış gelişme görülür. Bunlarda yavru bakımı gözlenmeyecektir. Yavrularını sütle beslemezler. Kalpleri 3 odadan oluşmuştur. Yukarıda 2 kulakçık, altta bir karıncık bulunur. Sağ kulakçıkta kirli kan, sol kulakçıkta temiz kan bulunur. Temiz ve kirli kan karıncıkta birbirine karışır. Bu nedenle kurbağaların vücutlarında karışık kan dolaşır. Karışık kan dolaşır vücutlarında. Ayrıca kurbağalar soğukkanlı canlılardır. Yani değişken ısılı canlılardır. Vücut sıcaklıkları çevre sıcaklıklarına göre değişir. Nemli bölgelerde yaşarlar diyebiliriz bunlar hakkında. Yine akciğerleri çok gelişmemiştir. Bu nedenle akciğerlerin yanında deri solunumu da yaparlar. Bu nedenle kurbağaların derileri sürekli nemli olmak zorundadır.
Sürüngenlere bakalım. Sürüngenler işte kertenkeleler, yılanlar, kaplumbağalar ve timsahlar örnek verilebilir. Akciğer solunumu yapar tamamı. Nerede yaşarsa yaşasın, ister karada, ister denizde, ister tatlı sularda yaşasın. Mutlaka hepsinde akciğer solunumu yaparlar. Yumurta ile çoğalırlar. Dış döllenme ve dış gelişme gözlenir. Yavru bakımı bunlarda kesinlikle yoktur. Bunlarda zaman zaman deri değişimi, ki buna gömlek değişimi de deniyor, deri değişimi gözlenir. Kalplerinde 3 oda bulunur. Üstte 2 kulakçık, altta bir karıncık. Yine tıpkı kurbağalarda olduğu gibi sağ kulakçıktaki kirli kan, sol kulakçıkta temiz kan bulunur. Ve bu temiz ve kirli kan karıncıkta birbirine karışır ve vücutlarına da karışık kan dolaşır ve değişken ısılı canlılardır. Bunlar da ayrıca vücutlarında keratinden oluşan pullar bulunur. Kertenkelelere baktığımızda tehlike anında bunlar kuyruklarını koparırlar. Düşman o kuyrukla oyalanırken kertenkeleler de kaçar ve yaşamını devam ettirir. Buna rejenerasyonla yenilenme adı da veriliyor. Yılanları biliyoruz zaten. Hareket üyeleri yoktur. Sürünerek hareket ederler. Gelişmeler sırasında deri değişimi, gömlek değişimi gözlenebilir. Besinlerini çiğnemeden olduğu gibi yutarlar. Kaplumbağaların vücutlarının dışında bir kabukları vardır ve bu kabuklarındaki halkalar bu kaplumbağaların yaşı hakkında bize fikir verir. Timsahlara baktığımızda timsahlar nehir ve göllerde yaşarlar. Timsahların alt çeneleri sabitken üst çeneleri hareketlidir. Kalpleri tam 4 odadan oluşur. 2 kulakçık ve 2 karıncık olmak üzere. Kalplerinin sağ tarafında kirli, sol tarafında temiz kan bulunur. Ancak sağ ve sol karıncıktan çıkan iki atar damar arasında paniza kanalı denen bir kanal bulunduğu için bunlar da her ne kadar kalpte temiz ve kirli kan birbirine karışmasa da paniza kanalında temiz ve kirli kan karıştığı için vücutlarında karışık kan dolaşacaktır bunlardan. Diğer bir canlı grubumuz kuşlar. Kuşlar akciğer solunumu yapar. Bunlar yumurta ile çoğalırlar. Akciğerlerine bağlı hava keseleri vardır. Neden? Çünkü akciğerleri esnek değildir. Bu dezavantajın önüne geçmek için bunlara hava keseleri yaratılmıştır. Hava keseleri aynı zamanda uzun kemiklerin içlerine kadar yayılır. Bu da kuşların uçmasını aslında kolaylaştıran bir adaptasyon sayılabilir. Bunlar iç döllenme ve dış gelişme görülür. Yani döllenme dişinin vücudunda gerçekleşir. Dişi yumurtlar. Bunlar kuluçkaya yatar ve Belli bir süre sonra yumurtadan yavru çıkar. Yani dış gelişme gözlenir. Ayrıca bunlarda yavru bakımı da söz konusudur. Çünkü kuluçkaya yatan anne yavrusu doğduktan sonra onun bağımsız yaşayana kadar ona kendisi bakar, besler. Gelişmeleri sırasında başkalaşım zaten geçirmezler. Yavrularını sütle beslemezler. Kalpleri 4 odacıklıdır. Sağ tarafta temiz, sol tarafta kirli kan bulunur. Vücutlarında temiz ve kirli kan asla birbirine karışmaz. Bunlar sıcak kanlı, yani sabit ısılı, yaz ve kış sabit vücut ısısına sahiptir. Vücutları tüylerle kaplıdır. Kuşları görüyorsunuz. Bu tüyler mükemmel derecede bir ısı yalıtımı sağlar. Bu nedenle soğuktan etkilenmezler bunlar. Ayrıca tüy bulunduklarından derilerinde ter bezleri bulunmaz. Dolayısıyla kuşlarda terleme de söz konusu olmaz. Kuşların ağızları gaga şeklini almıştır. Gagalarında kesinlikle diş bulunmaz. Peki dişlerin vazifesini ne yapar? Bunların midelerinde iki kısım var. Daha doğrusu iki mideleri var. Kaslı mide ve normal mide olmak üzere. Kaslı mide ki buna halk arasında taşlık adı da verilir. Kuşlar zaman zaman küçük küçük çakıl taşlarını o kaslı midelerine taşlığa göndererek besinler o taşlığa geçtiğinde o taşların arasında öğütülerek mekanik sindirime uğramış olur. Yani bir anlamda dişlerin vazifesini o taşlıktaki taşlar gerçekleştirmiş oluyor. Burada çeşitli kuş türlerini görüyorsunuz. İşte karça, kartal, serçe vesaire. Memeli hayvanlara baktığımızda canlılar aleminin en gelişmiş grubu bunlardır. Tamamı akciğer solunumu yapar. Gagalı memeliler hariç yavrularını doğururlar. Ve memelilerin tamamı yavrularını sütle beslerler arkadaşlar. Bunlarda yavru bakımı görülür. Ayrıca kalpleri 4 odadan oluşur. Vücutlarında temiz ve kirli kan birbirine karışmaz. Yine balina ve yunuslar hariç vücutları kıllarla kaplanmıştır. Sadece balinalarda ve yunuslarda vücutlarında kıl bulunmaz. Diğer çeşitlerinin, türlerinin hepsinde vücutlarında kıllar bulunur. Bunlar sabit ısılı canlılardı. Dolayısıyla yaz ve kış sabit bir vücut ısısına sahiptir. Örneğin insanlarda 36,5 derece yaz ve kış bir vücut sıcaklığı var. Bunlar arkadaşlar plasenta memeliler, gagalı memeliler ve keseli memeliler olmak üzere 3 grupta incelenirler.
Plasentalı memelilere örnek olarak işte insanlar, inekler, keçiler, ayılar örnek verilebilir. Bunlar yavru anne karnında göbek bağı aracılığıyla plasentadan besinlerini alırlar. Bu nedenle bunlara plasentalı memeliler deniyor. Keseli memelilere örnek olarak kanguru, keseli ayı örnek verilebilir. Kangurularda yani keseli memelilerde yavru anne rahminden gelişimini tam tamamlamadan doğar. Annenin karnındaki o kesenin içerisine geçer. Yani doğum gerçekleştikten sonra yavru ki o çok küçüktür o durumda, kesenin içerisine yerleşir ve annenin memelerde süt emerek kesenin içerisine gelişimini tamamlar. Bu nedenle bunlara keseli memeliler deniyor. Üçüncü olarak da bir gagalı memeliler var arkadaşlar. Gagalı memelilerin en ünlü örneği ornito renktir ki şöyle yazılıyor. Ornitorenk. Ornitorenk arkadaşlar ağzı gaga şeklindedir ama kuşlardan farklı olarak bunlar yavru dönemindeyken ağızlarında, gagalarında diş bulunur. Normal memelilerden farklı olarak bunlar yumurtayla çoğalırlar. Yani iç döllenme görülür ama bunlar yumurtlar ve yavrular dış ortamda gelişir. Yani iç döllenme, dış gelişme görülüyor ornitorenklerde yani gagalı memelilerde. Ama bunlar kuş da değil. Neden? Çünkü vücutlarında kıl var. Akciğerlerinde alveoller var. Yavrularını sütle besliyorlar. Dolayısıyla bunlar üçüncü bir grup olarak memeliler grubuna dahil edilmiş. Yeryüzünde bunlar nerede yaşıyor? Daha çok işte Avustralya, Yeni Zelanda gibi o bölgede yaşıyor bu gagalı memeliler. Evet, bir dersimizin daha bakalım. Evet, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.